Evet arkadaşlar merhabalar. Ee, hücre bölünmelerinde e, mitoz bölünmeyle devam ediyoruz. Biz hücre bölünmelerini ikiye ayırmıştık. Bir tanesi mitoz bölünmeydi, bir diğeri mayoz bölünmeydi. Önce mitoz bölünmenin genel özelliklerinden başlayalım gençler. Mitoz bölünme dediğimiz bölünme N, iki N, üç N kromozom takım sayısına sahip olan bütün hücrelerde görülebilir arkadaşlar. Ee, yani kromozom takım sayısının kaç olduğu mitoz bölünme için önemli değildir. Onu belirte, belirtebiliriz. Yine arkadaşlar mitoz bölünme bizde özellikle vücut hücrelerinde görülüyor gelişmiş canlılarda. Ama e, üreme hücrelerinde görülen canlılarda var arkadaşlar. Mesela erkek arıda arkadaşlar üreme hücresi mitoz bölünmeyle oluşabiliyor. Ya da bazı tohumsuz bitkilerde yine görülebiliyor arkadaşlar. Ama genelleme yapacak olursak bizde vücut hücrelerinde görülüyor diyebiliriz. Mitoz bölünme sonucunda iki tane hücre meydana gelir arkadaşlar. Bir ata canlı vardır. Ata canlıdan iki tane iki, e, ata hücre vardır demek daha doğru olur. Ata hücreden iki tane arkadaşlar yeni hücre meydana gelir. Oluşan hücreler hem birbirleriyle aynı kalıtsal e, yapıya sahiptir hem de ata canlı ya da ata hücreyle aynı kalıtsal yapıya sahiptir diyoruz. Bu yüzden de arkadaşlar kalıtsal çeşitlilik mitoz bölünmede gözlenmeyecektir diyeceğiz. Bu önemlidir. Kalıtsal çeşitlilik yoksa arkadaşlar evrime de katkısı yoktur mitoz bölünme geçiren canlıların. Tek hücrelilerde üremeyi sağlayacaktır mitoz bölünme arkadaşlar. E, amipte, öglenayda gibi canlıları düşünebiliriz. Çok hücrelilerde ise mesela bizi düşünebilirsiniz. Büyümeyi mesela sağlayacaktır. Boyca uzama mitoz da olur. Kilo alımı sırasında ence kalınlaşma yine mitoz da olabilir arkadaşlar. Onarım, elim kesildi, onarılması gerekiyor. Orada hücreler ne yapacak arkadaşlar? Mitoz bölünmelerle kendi sayısını artırarak onarımı sağlayacaktır. Yine üreme hücresi oluşturmaya da çok hücrelilerde mitoz sağlayabiliyor. Çok az da olsa, çok az canlıda da olsa gözlenebiliyor. Mesela yine erkek arı örneğini verelim. Erkek arıda arkadaşlar sperm oluşumu mitoz bölünmeyle olacaktır diyebiliriz. Eşeyli ve eşeysiz üremede mitoz bölünme görülebiliyor ama özellikle eşeysiz üremede arkadaşlar daha fazla mitoz bölünmeyi göreceğiz. Şimdi biz hücre bölünmesini iki evreye ayırmıştık hatırlıyorsanız. İlki interfazdı. Daha önceki videolarda bölünmenin ilk konularında anlatmıştık. İnterfaz evresi hazırlık evresiydi gençler. G bir, S ve G iki evrelerinden meydana geliyordu. İkinci evremiz ise mitotik evreydi. Mitotik evre dediğimiz evre de kendi içerisinde karyokinez ve sitokinez şeklinde iki kısımdan meydana gelecektir diyelim.
İnterfaz evresi dedik ki hazırlık evresidir. Çok kısa bahsedelim. G bir S ve G iki evreleri dediğimiz evrelerde arkadaşlar neler oluyordu? G bir ve G ikide sitoplazma artışı görülüyordu. Hücrede A T P artışı gözleniyordu. Hücrede organik e, madde sentezi, protein sentezi görülüyordu arkadaşlar. Bazı organellerin sayısı arttırılıyordu. E, gibi gibi olaylar gerçekleşiyordu. S evresinde ise D N A kendine eşliyordu. Yani D N A replikasyonu söz konusuydu gençler burada. G ikinin sonunda varsa bir de sentrozom dediğimiz organel eşleniyordu demiştik. Mitotik evrede ise karyokinez ve sitokinez evreleri olacak. Hazırlığı bitirdim. Karyokinez arkadaşlar çekirdek bölünmesiydi. Çekirdek bölünmesi de dört evreden meydana gelecek. Profaz, metafaz, anafaz ve telofaz evrelerinden meydana gelecektir diyeceğiz. Sitokinez ise arkadaşlar sitoplazma bölünmesidir. Tek evrede sonuçlanacaktır diyelim. Karyo çekirdek demek, kinez bölünme demek. Çekirdek bölünmesi. Sito yine sitoplazmanın kısaltılmışı, kinez yine arkadaşlar bölünme anlamına gelecektir diyelim. Evet, şimdi bu evreleri tek tek göreceğiz. Bu arada bu evreleri sırasıyla bileceksiniz arkadaşlar. Onun için de bazı kodlamalar yapıyorlar. Mesela bir tanesi İPMAT. İnterfaz, profaz, metafaz, anafaz, telofaz, en sonunda sitokinezle tamamlanıyor. Ya da pomat diyorlar gençler. Sadece mitotik evrenin e, karyokinezini kodlayabiliyorlar. Onda da gençler profaz, metafaz, anafaz, telofaz şeklinde kodlayabilirsiniz. Ama en mantıklısı İPMAT'tır. Ben de genelde onu öneriyorum. Evet, şimdi interfaz geçirmiş bir hücrem olsun arkadaşlar. Çekirdek zarı var bakın. İçinde kromatin ipliği var. Bu kromatin iplik interfazda eşlendi. İki katına çıktı. Şurada bir çekirdek zarım vardı. Burası bir sitoplazma arkadaşlar. Hücre zarı var. Bir de hadi bu bir hayvan hücresi olsun, sentrozomu olsun. Bunları göreceğim. Ve kromozom takım sayımda iki N olsun, dört olsun arkadaşlar. Şimdi bu hücre interfazını geçirmiş. Bundan sonra karyokinez ve sitokinez geçirteceğiz. İlk olarak profazla başlıyorum. Profaz evresi dediğim evre arkadaşlar özellikle dört e, olaydan e, meydana gelecektir. Mesela birincisi, şuradaki kromatin iplik var ya, kromatin iplik arkadaşlar profaz evresinde kısalıp kalınlaşarak şurada gördüğünüz kromozomlara dönüşüyor. Yine daha önceki videolarımda kromozomun nasıl bir yapıya sahip olduğunu söylemiştim. O zaman profazın birinci adımı kromatin iplikler kısalıp kalınlaşarak kromozomlar oluşturacakmış. İkinci adım ne arkadaşlar? İkinci adım Çekirdek zarımız vardı ya, o çekirdek zarı erimeye başlıyor. Yine büyük organellerden endoplazmik retikulum, Golgi gibi organeller eriyip kaybolmaya başlıyorlar arkadaşlar. Bu da yine ikinci, profazın ikinci adımıdır diyeceğiz. Çekirdek zarını eritiyorum, zarlı organelleri eritiyorum ve bu şekilde profaz evresinde, evresinden devam ediyorum. Üçüncü adım ise hani biz sentrozomu interfazın G iki evresinin sonunda eşlemiştik ya. Şimdi profaz evresinde o eşlenmiş sentrozomlar bakın burada görüldüğü gibi zıt kutuplara çekilmeye başlıyor arkadaşlar. Bir de bu sentrozomlardan, sentrozomun görevi neydi? İ ipliği oluşturmaktı. İ ipliği üretimi gerçekleşecektir diyeceğiz. Toparlayalım. Profaz evresinde ne oluyormuş? Kromatin iplikler kısalıp kalınlaşıyormuş. Çekirdek zarı, endoplazmik retikulum gibi zarlı organeller eriyip kayboluyormuş. Sentrozomlar zıt kutuplara çekiliyormuş ve son olarak arkadaşlar İ ipliği oluşumu gerçekleşiyormuş diyeceğiz. Burada İ iplikleri yine e, kromozomların kinetokor noktalarına arkadaşlar bağlanacaktır diyelim. Evet, profazı tamamladıktan sonra, ha bu arada burada bakın kromozom sayımız ne yine? bir, iki, üç, dört tane kromozomumuz var. iki n eşittir dörttür diyeceğiz arkadaşlar. Buradan sonra geçiyorum. İp mat demiştik ya, hangi evre? Profaz bitti, metafaza geçiyorum. Metafaz evresine baktığımızda arkadaşlar bununla ilgili bilmem gereken tek bir şey var aslında. Burada artık ben profazda iğ iplikleriyle kromozomları yakaladım ya. Bu kromozomları tek sıra halinde ekvatoral düzlemde diziyorum bakın. Burada dikine göstermiş, bunu enine de gösterebilirler. Hiç fark etmez. Şöyle de gösterebilirler. Burada kromozomları yine tek sıra halinde dizebiliriz arkadaşlar. Hiç fark etmez yani. Burada önemli olan bütün kromozomlara neyin bağlanmasıydı? İğ ipliklerinin bağlanmasıydı kinetokor noktalarından diyeceğiz. O zaman metafaz evresinde benim kromozomlarım dikkat tek sıra halinde ekvatoral düzlemde ne yapıyormuş? Diziliyormuş. Kromozomların en net görüldüğü evre burasıdır. bir, iki, üç, dört bakın. dört tane kromozom yine görüyorum arkadaşlar. E, kromozomların en net görüldüğü evre olduğu için e, burada karyotip analizlerini bu evre üzerinden yapabiliyoruz. Karyotip analizi dediğimiz e, analiz nedir arkadaşlar? E, karyotip analiziyle biz aslında D N A e, içeriği, kromozom yapısını rahatlıkla inceleyebiliyoruz. Buradaki gen dizilimlerine bakabiliyoruz. Onun için ya da e, kromozom sayılarına bakabiliyoruz. Kromozomal hastalıklar var mı yok mu? Fazlalık eksiklik var mı? Bunları metafaz evresinde çok daha net görebiliyoruz. Toparlayalım gençler o zaman. Metafaz evresi derse sana soru ne diyecekmişsin? Bir, kromozomlar tek sıra halinde dizilecek. İki, kromozomların en net görüldüğü evredir. Üç, karyotip analizi bu evrede yapılır diyeceğiz. Kromozom sayımız bakın değişmedi.
Geldim ip banttan devam. Metafaz bitti. Sonraki kim? Anafaz evresi. Anafaz evresine dediğimiz evrede arkadaşlar sentrozomlar itilmeye başlıyor. Sentrozomlar itilince hücrenin hafiften bir boyu uzamaya başlıyor. Hücrenin boyu uz- uzarken hani sentrozomlar itiliyor ya, e, i iplikleri de çekiştiriliyor. Haliyle i iplikleri kısalmaya başlıyor. İ iplikleri kısalınca bunlar hani metafazda bakın her bir i ipliği kromozomun kinetokor noktalarından bağlanmıştı ya, bak karşılıklı karşılıklı bağlandı bunlar. X harfi gibi düşün kromozomu. Ne yapıyor? Kinetokorun i iplikleri çekiştiriyor bunu. İ iplikleri bunları çekiştirince benim kromozomum sentromer bölgesinden ayrılarak zıt kutuplara çekilmeye başlıyor diyeceğiz. Yani şundan bahsediyorum. Şurası sentromer bölgesiydi. İ iplikleri bunları çekiştiriyor. Çekiştirince arkadaşlar bu bir kromozom, bunlar da kardeş kromatitlerdi. Sentromer, sentromer bölgesinden ne yapacağım? Kardeş kromatitleri ayıracağım. Bir tanesi bir tarafa gidecek. Şöyle. Diğeri de diğer tarafa gidecektir diyeceğiz. Yani o zaman anafaz evresinde İ ipliği kısalınca kardeş kromatitler sentromer bölgelerinden ayrılarak zıt kutuplara çekiliyormuş diyeceğiz. Dikkat dikkat, burası çok önemli. Artık ayrılan her bir kardeş kromatite kromozom ismini veriyoruz. Normalde bir kromozomda ne vardı? İki tane kardeş kromatit vardı. Şöyle çizdiğimizde bakın. Birinci kromatitim, ikinci kromatitim. İki tane kardeş kromatit vardı. Ayırdım mı ben bunları şimdi? Ayırınca arkadaşlar ne olacak? Her birine kromozom diyeceğim dedim. O zaman, o zaman her bir kardeş kromatite kromozom dersem benim hücremin kromozom sayısı bu evrede ne yapmış oluyor? Artmış oluyor arkadaşlar. Yani iki n eşittir, sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Bak her bir kardeşe bir diyorum. beş, altı, yedi, sekiz mi oldu? O zaman geçen evreye göre, metafaza göre bakın kromozom sayımız ne yapmış oldu arkadaşlar? İki katına çıkmış oldu diyoruz. O zaman, o zaman anafaz evresinde kromozom sayısı iki katına çıkıyormuş. Bunu asla unutmayacağız. Sorularda mutlaka geliyor. Kromozom sayısının arttığı tek evredir anafaz evresi. Mitozun anafazı diyelim. Yine bu evrede her bir kardeş kromatite kromozom ismini verdiğimizde unutmayalım. Bu da yine sorularda gelecektir karşınıza. Hadi toparlayalım anafaz evresini. Ne oluyormuş? Sentrozomlar itiliyormuş. Artık hücrenin boyu uzuyormuş arkadaşlar. İ iplikleri kısalıyormuş. İ iplikleri kısalınca kromozomların sentromer bölgelerinden kardeş kromatitler ayrılıp zıt kutuplara çekiliyor dedik.
Ve e, oluşan kardeş kromatitler artık kromozom adını alıyor. Bu yüzden de arkadaşlar kromozom sayısı anafaz evresinde iki katına çıkacaktır dedik. Bitirdik anafazı. Geldik şimdi kime? Telofaza. Yazdım ip matı. Anafazdan çıktım. Neredeyim? Karyokinezin son evresi olan telofazdayım. Telofaz evresi arkadaşlar profaz evresinin tam tersidir. Neden bahsediyoruz? Profaz evresinde ne yapıyorduk? Çekirdek zarı ve zarlı organelleri eritiyorduk. Burada şimdi artık çekirdek zarı ve zarlı organeller tekrar ne yapacak arkadaşlar? Meydana gelecek. Mesela bakın burada çekirdek zarı oluşturmaya başlayacağız. Bir bu oldu. İki, kromozomlar dedik ya artık bunların her birine kromozom. Kromozomlar arkadaşlar inceliyor, uzuyor ve artık bunlar neye dönüşüyor? Kromatin ipliğe dönüşüyor. Bak profazda ne yapmıştık? Kromatin iplikleri kromozomlara dönüştürmüştük. Burada ise arkadaşlar ne yapıyoruz? Tam tersini yapıyoruz. Artık kromatin iplikleri tekrar oluşturuyoruz diyeceğiz. İğ ipliklerini oluşturmuştum profazda. Burada artık iğ ipliklerini yok ediyoruz arkadaşlar ve hücre hafif hafif gördüğünüz gibi bir boğumlanma göstermeye başlıyor diyeceğiz. Hadi toparlayalım yine. Telofaz evresinde o zaman profazın tersi olaylar olacak dedik. Çekirdek zarı zarlı organeller tekrar oluşacak. Kromatin iplikler tekrar oluşacak arkadaşlar. İğ iplikleri kaybolacak ve hücre hafiften boğumlanmaya başlayacaktır diyoruz. Buradaki her bir oluşacak hücre iki n eşittir dört, iki n eşittir dört şeklinde olacaktır. Totalde sekiz oluyor zaten. Ama e, bu bölgelerin dört dört ayrıldığını bilmiş olalım arkadaşlar. Evet, karyokinezi tamamladık. Geldik şimdi kime? Sitoplazma bölünmesi olan sitokineze. Sitokinez sitoplazma bölünmesi dedik. Fakat arkadaşlar bitki ve hayvanlarda sitokinez farklılık gösterebiliyor. Normalde telofazda ne yaptım? İki tane çekirdek oluşturdum ya. Çekirdek bölünmesini tamamladım. Şimdi ne yapacağım? Sitoplazmayı böleceğim, böleceğim ki iki tane hücre oluşsun. Bu bir hayvan hücresi ise gençler, ne yapıyoruz burada? Çevreden merkeze doğru, yani dıştan içe doğru hafif bir mikrofilamentler, hani hücre iskelet elemanlarında anlatmıştım ya, mikrofilamentler, konuşamadım. Yardımıyla hücrem hafiften boğumlanmaya başlıyor gençler. Burada da gösterdiğimiz gibi ve bu şekilde sonuçta iki tane hücre oluşuyor. Sitoplazma bölünmüş oluyor diyeceğiz. E, hayvan hücrelerinde sitokinez nasıl oluyormuş? Boğumlanarak oluyormuş. Boğumlanmayı kim sağlıyormuş? Mikrofilament dediğimiz hücre iskelet elemanları sağlıyormuş. Ve boğumlanma nereden nereye doğru? Çevreden merkeze ya da dıştan içe doğru olacaktır diyeceğiz. Bitki hücrelerine baktığımızda ise bitkilerin hücre zarının etrafında bir de hücre çeperi var. Çeper olduğu için boğumlanma göremiyoruz onlarda arkadaşlar. Onlarda ne olacak?
Şöyle yapacağız onlarda. Merkezde Golgi'den sentezlenen küçük kesecikler var arkadaşlar. Bunlara biz ara lamel diyoruz. Bu ara lameller arkadaşlar selüloz yapılıdır. Bunlar bir duvar gibi hücreyi ortadan bölmeye başlıyor ve dediğim gibi merkezden çevreye doğru oluşturuyor ve bu şekilde ne yapıyor arkadaşlar? İki tane bitki hücresi oluşmuş oluyor diyeceğiz. Bitkilerde o zaman sitokinez ara lamel ya da ara plak kullanabiliyorlar ikisinde. Ara lamel e, oluşumuyla e, merkezden çevreye doğru şeklinde meydana gelecektir. Ara lameli de kim oluşturacak gençler? Golgi organeli oluşturacaktır diyoruz. Evet, hayvan ve bitki ayrımını bileceksiniz e, sitokinezde mutlaka. Sorularda gelecek çünkü. Evet, bir tane dikkat kesmem gereken noktam var benim burada. Nedir o? Şimdi demişiz ki arkadaşlar hayvan ve bitki hücreleri bölünme açısından karşılaştırıldığında ne gibi değişiklikler var? Şimdi mesela bitkiyi buraya yazmışız, hayvanı buraya yazmışız. Sitokinez biçimine baktığımızda bitki hücrelerinde sitokinezde ara lamel oluşumu var demiştim. Hayvan hücrelerinde ise boğumlanma görülüyordu. Bakın fark. Sentrozom organeli bulundurma. Bitkilerde yok arkadaşlar. Gelişmiş bitkilerde göremiyorum. Hayvan hücrelerinde ise sentrozom var. E, G iki evresinin sonunda eşliyorum sentrozomu mesela. E, ve bu şekilde bölünmeyi devam ettiriyorum. E, sentrozom organeli olduğu için hayvan hücrelerinde İ ipliklerini kim üretecektir arkadaşlar? Sentrozom organeli üretecektir. E, bitkide sentrozom yok, İ ipliği yok mu? Öyle bir şey olmaz. İ ipliği var ama kim üretiyor bunu? Mikrotübüller. Zaten organelleri anlattım da bu mikrotübüller sentrozomun içinde vardı. O yüzden sentrozom organeli, organeli de İ ipliği üretiyor demiştim arkadaşlar. Buradan da aklımızda kalabilir. Sitokinezin yönü de farklı. Bitkilerde arkadaşlar merkezden çevreye, yani içten dışa doğru olacak. Hayvan hücrelerinde ise bunun tam tersi meydana gelecektir diyoruz. Evet, sitokinez sonucunda da ne oluyor? İki tane hücre meydana geliyor diyelim. Evet, yine geldim bir önemli notuma gençler. Şimdi bir hücrede mitoz bölünmesi sırasında D N A miktarında ne gibi değişiklikler olur? Bu önemli, yine sorularda karşılaşacaksınız. D N A'yı ben nerede işliyordum? İnterfazın S evresinde. G bir, S, G iki vardı ya, S evresinde D N A'yı replike ediyordum. Replikasyon yapıyordum. O zaman benim D N A miktarım hücrede interfaz evresinde ne yapacak? İki katına çıkacak. Sonra arkadaşlar e, bu miktarını telofaza kadar koruyacak. Telofazdan sonra artık sitokinez devam ediyordu ya. Sitokineze geldiğimizde şimdi telofazda D N A iki tane çekirdeğin içerisinde eşit miktarda bölünüyor. Daha sonra sitokinezle birlikte artık iki tane hücreye ne yapılmış oluyor? Dağıtılmış oluyor. Yani sitokinezle tekrar başlangıçtaki miktarına ne yapıyoruz? D N A'yı getiriyoruz diyelim.
Yine önemli burası da. Peki bir hücrede mitoz bölünmesi sırasında kromozom sayısı ne olur? Bakın üç, üç noktada değişiklik var. bir. Anafaz evresinde arkadaşlar ne yapmıştık biz? Her bir arkadaşlar e, kardeş kromatite kromozom ismini verdik. O yüzden de anafaz evresinde kromozom sayımız iki katına çıkmıştı. O zaman anafaz evresine kadar interfaz, profaz, metafaz evreleri. Bu üç evrede arkadaşlar kromozom sayısı sabit. Metafazdan sonra anafaza geldiğimde dikkat, kromozom sayısı ne yapıyor dedik? İki katına çıkıyor dedik. Devam. Anafazdan sonra telofaz, telofazdan sonra sitokinez vardır demiştik. Telofazda arkadaşlar kromozomlar iki tane çekirdeğin içerisinde eşit miktarda dağıtılıyor ve daha sonra sitokinezle birlikte artık iki tane hücreye ne yapıyorum ben? Eşit e, kromozom vermiş oluyorum. Yani sitokinez sonunda başlangıçtaki miktarına kromozom sayısı dönecektir diyeceğiz. Evet, bunların grafikleri de gelebilir. Hadi grafiklerine de bakalım, o şekilde tamamlayalım. Şimdi arkadaşlar bir kromozom sayısı grafiğim var, bir de D N A miktarı grafiğim var. Kromozom sayısı grafiğime baktığımda dedik ki hangi evreye kadar sabitti? İnterfaz, profaz, metafaz, anafaza kadar sabit. Anafaz evresinde ne yapıyor? İki katına çıkıyor. Sonra telofazda yine aynı arkadaşlar. Sitokinezin sonunda artık tekrar iki tane hücreye ayrılacağı için arkadaşlar e, tekrar kromozom sayısı başlangıca geri dönecektir diyoruz. Yani önemli diye bahsettiğim notta verdiklerimi grafiksel halini verdik. Bak anafazda bir çıkacakmış, sitokinezde, telofazın sonunda sitokinezde yarıya inecekmiş diyeceğiz. Değil, burada bu arada sitokinez diyorum ben ama bazı kaynaklar bunu telofazdan itibaren de gösterebilir. Çünkü e, D N A çekirdeğin içerisine girmiş oluyor ama hücre tamamen ayrılmadığı için bu aslında yarıya inme e, telofazın sonuna doğru olabilir diyeceğiz. D N A miktarına baktığımızda arkadaşlar D N A miktarı interfazın G bir evresinde X kadar bakın. Sonra S evresinde D N A eşlendi, iki katına çıktı. S'ten sonra arkadaşlar devam ediyor. Ne zamana kadar? Profaz, metafaz, anafaz, telofaza kadar. Telofaza geldiğimizde çekirdeği oluşturuyoruz ya, çekirdeği oluştururken her bir çekirdeğin içerisine eşit miktarda D N A'yı ayırıyoruz. Yine telofazın sonunda sitokinezle birlikte ne oluyor arkadaşlar? Artık her hücreye eşit miktarda D N A aktarıldı. Yani başlangıçtaki D N A miktarına geri dönüldü mitoz bölünmede diyoruz. Evet, bu grafikler önemli çıkacak karşınıza, lütfen dikkat edin. Evet, bir diğer önemli nokta ne? Aslında burası önemliden çok arkadaşlar ekstra bilgi vermiş olacağım ben burada. Şimdi bizim mitoz bölünmenin dışında endomitoz ve amitoz diye de bölünmelerimiz var.
Ne demek bunlar? Endomitoz. Endo iç demek arkadaşlar. Mitoz da bölünmeydi zaten. Şimdi endoda benim yaptığım şey şu. Çekirdekleri bölüyorum. Bakın çekirdek içine D N A materyali görüyor musunuz? Karyokinezi yaptım. Çekirdeği böldüm. Fakat sitoplazmada bölünme yok arkadaşlar. O yüzden hücrenin içerisinde çekirdek sayısı ne oluyor? Artmış oluyor. Yani endomitoz dediğimiz şey çekirdek bölünmesinin olması, sitokinezin olmaması anlamına geliyor diyeceğiz. Çizgili kaslarımızda endomitoz var mesela. Amitoza baktığımızda ise amitozda da arkadaşlar çekirdekten bahsetmiyoruz burada. Ana hücre D N A'sını direkt eşliyor ve hücre bölünerek iki tane yeni hücre oluşturuyor. Mesela amitoz bölünme bakterilerde vardır. Çekirdek olmadığı için bunlarda ne yapıyor? D N A'yı kalıtım materyalini direkt eşliyor ve hop boğumlanarak bölünüyor diyeceğiz. Bunlarda çekirdek bölünmesi gözlenmeyecek. Profaz, metafaz, anafaz gibi evreleri görmüyor bunlar arkadaşlar. Direkt D N A'yı eşleyip sitoplazmasını bölüyorlar diyelim. Evet, amitoz bölünmemiz de bu şekilde arkadaşlar. E, bu videoların sonuna soru eklemedim. E, çünkü mitoz bölünmeler ve mayoz bölünmelerle ilgili karışık soru ekleyeceğim arkadaşlar. Yine eşeğsiz türemeyi falan da katacağım. En son e, bunlarla ilgili karışık soru çözeceğim. Bu şekilde konuyu pekiştirmiş olacağım. Evet, mitoz bölünme videomuz bu kadar gençler. Tekrarınızı yapın. Kolay bir konu. E, lütfen şekillere düzgün çalışın. Çıkıyor bölünmeler arkadaşlar. E, şekilleri düzgün çalışın. Hangi evrede ne olacağını kısa kısa kendinize not edin. Ve bu şekilde arkadaşlar bütün soruları çözebilirsiniz. Çok eleyici soru gelmez zaten bundan. Ortaokuldan beri de biliyorsunuz zaten. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.